Herkese güzel bir günaydın gönderiyoruz efendim. Günaydınlar olsun, güzel bir gün olsun, güzel bir e, çarşamba günü olsun diyelim değil mi? Geldik hafta ortasına, Çözen Kazanır Ekstra ile birlikteyiz. Yarışacağız yine, rekabet edeceğiz. Bakalım Türkiye'de genel olarak yüzde kaçımız o soruyu biliyoruz ya da bilmiyoruz. Tabii ki hep birlikte birbirimizi de test edeceğiz. Şu an ekran başında çocuklar olsun, anneler, babalar olsun. Öğreniyorum aileler de bir araya geliyorlarmış, yarışıyorlarmış, yan yana yarışıyorlarmış. Kafalar karıştırıyorlarmış birbirlerinin, hatalı sorulara cevaplar veriliyormuş falan. Bunları da duyuyorum, çok da e, gülüyorum, çok da hoşuma gidiyor ama en çok da gençler ve çocuklar çok keyifle yarışıyor. Herkese de buradan selamlar, günaydınlar diyoruz efendim. T G R T Haber ve T G R T Euro ekranlarında ortak yayınımızla yarışmamız başlayacak. Yarışmamıza nasıl katılmak istiyorsunuz? Hemen sağdaki Q R kodunu telefonlarınızın ve tabletlerinizin kamera kısımlarını açıp okutuyorsunuz ve çok kolay bir şekilde yarışmamıza katılıyorsunuz. Bilgisayarlarınızdan da arama motoruna t g r t haber nokta com yazdığınızda yarışmamıza hızlı bir şekilde dahil olabilirsiniz. O zaman hadi bakalım, ben taktikleri verdim, söyledim ama bir de V T R'den izleyeyim Aygül, görüntülü göreyim diyorsanız hadi V T R'miz gelsin.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır Ekstra yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır Ekstra'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı arttırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı verin, günün birincisi olun ve Fark elektrikli ev aletlerinde kullanabileceğiniz w w w nokta fark nokta com nokta t r'de geçerli beş bin lira değerindeki kupon koduyla alışverişin keyfini çıkarın.
Evet, gördünüz nasıl katılabileceğinizi de artık çok iyi biliyorsunuz. Bence artık öğrendi, herkes öğrendi. Yarışmaya katılmak çok basit. Telefonlarınızda zaten eğer kayıtlıysanız da hiçbir sorun yok. Gayet rahat bir şekilde e, katılabiliyorsunuz dedik. O zaman hazırsak hadi bakalım ekranlara birinci soruyu alalım. Gelsin. Kağıdın ham maddesine ne ad verilir? A. Selüloz, B. Kum, C. Papirus, D. Tahta. Güzel bir soruyla başladık değil mi?
Son on sekiz saniye, on puan değerinde kağıdın ham maddesine ne ad verilir? Ee, bunu çok rahat bir şekilde bileceğinizi düşünüyorum. Yani ham maddesinin tahta olmadığını biliyoruz zaten değil mi? Onları eliyoruz. Hani belki A ile C arasında kalıyor olabilirsiniz. Gelsin, zaman doldu. Alalım ekranlara bakalım. Doğru yanıtı neymiş görelim. Doğru yanıt A. Selüloz. Doğru yüzde elli bir, yanlış yüzde kırk dokuz. Evet, ikinci sorumuzu lütfen ekranlara alalım. Bolu'nun aşçılarıyla ünlü ilçesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Mudurnu, B. Mengen, C. Göynük, D. Seben. Bunu zaten biliyorsunuz bence değil mi? Hangi, kimlerle Bolu'nun aşçıları ünlü ilçesi? Bunu çok çok iyi biliyorsunuz. Merak ediyorum tabii yüzde kaç biliyor, yüzde kaç bilmiyor. Onu da merak ediyorum, etmiyor değilim. Şimdi kafanız Mudurnu'ya gidiyor olabilir mi? Gitmesin, değil mi? Yine bir M ile başlıyor diyelim. Zaman doldu, ekranlara gelsin, alalım. Doğru yanıt B. Mengen. Doğru yüzde yetmiş dokuz, yanlış yüzde yirmi bir. Tebrik ediyoruz efendim. En sevdiğim soru kategorisi bu sefer başlara gelmiş. on beş puan değerinde bir astroloji sorusu geliyor. Çok basit. Ekranları alalım. Aşağıdakilerden hangisi burç değildir? A. Terazi, B. Balık, C. Kova, D. Su. Hangisi değildir? Bunlardan, e, bunu çok hızlı bildiğinizden eminim. Çok hızlı bilindiğinden de eminim. Son, e, on üç saniye. Aşağıdakilerden hangisi burç değildir? E, burçları biliyorsanız bir şey element. Bir tanesi element. O da ne elementi? Gelsin ekranlara. Doğru yanıt D, su elementi olacak. Doğru yüzde doksan yedi, yanlış yüzde üç. İyi, bayağı iyiyiz. Çok mutlu oldum. Çok güzel bir sonuç. Efendim dördüncü soruyu alalım ekranlara lütfen. Genel kültür sorusu geliyor. İnsan Kulesi Festivali hangi ülkede yapılır? A. İspanya, B. İtalya, C. Fransa, D. Portekiz. Bunu biliyor musunuz? Bakalım. Değil gibi. Hani e, boğalarıyla ünlü olan <laughs> hemen kopyayı verdik. Son yedi saniye. Son beş. Bakalım ne gelecek? yirmi beş puan değerinde. Doğru yanıtı ekranlara alalım. Doğru yanıt A. İspanya olacak. Doğru yüzde altmış altı, yanlış yüzde otuz dört efendim. Peki beşinci sorumuzu ekranlara rica ediyoruz. Gelsin. yirmi beş puanlık bir soru. Bir biyoloji sorusu. Solunum sistemi organlarından biri hangisidir? A. Karaciğer, B. Kalp, C. Böbrek, D. Akciğer.
Bunu solunumla alakalı olan zaten çok belli ediyor kendini bence seçeneklerden diye düşünüyorum. Ee, hani böbrek olmadığı kesin. <laughs> Yani böbrek demediğiniz kesin. Son üç, son iki, son bir. Zaman doldu, alalım ekranlara. Gelsin. Doğru yanıt D. Akciğer doğru yüzde seksen üç, yanlış yüzde on yedi. Efendim şimdi beşinci soruya kadar doksan puanlık bir yol kat ettik. Diyelim ki şu an yarışmaya katılıyorsunuz. Hemen sağdaki Q R kodunu okutuyorsunuz yarışmamız için ve dahil olabiliyorsunuz. Ve şu dakikadan sonra hala birinci olabilme şansınız, hediyelerimizi kazanma şansınız var. Her şeyden önemlisi adınızı buraya yazdırma, günün kazananını e, imkanınız hala mevcut diyoruz. O zaman hazırsak altıncı sorumuzu ekranlara alıyoruz. Aşağıdakilerden hangi ekosistem türü en fazla yağış alır? A. Tundra, B. Çöl, C. Yağmur ormanı, D. Bozkır. Yani adı üstünde diyelim. Adı üstünde diyelim. Yani adı üstünde diyelim. Son on iki saniye. Bunu bileceğinizi düşünüyorum. Hani yağış alan, yine Y ile başlayan bir şeyler olabilir. Son iki, son bir ve zaman doldu. Ekranlara gelsin doğru yanıt, görelim bakalım. C. Yağmur ormanı doğru yüzde doksan iki, yanlış yüzde sekiz. Kutluyoruz. yüzde doksan iki çok iyi bir oran. Peki alalım biz yedinci sorumuzu ekranlara lütfen. Ahlak felsefesi aşağıdakilerden hangi kavramı inceler? A. Güzellik, B. Bilgi, C. İyi ve kötü, D. Zihin. Güzel bir felsefe sorusu. Ee, ahlak felsefesi. Evet, ki günümüzde ahlak erozyonunun e, en zirvelerinde olduğumuz bir çağ ve dönemde yaşarken aslında burada verilen mesaj o kadar güzel ki seçeneklerimizden son bir zaman doldu. Evet, ekranlara alalım doğru yanıtı. C, iyi ve kötü. Doğru yüzde seksen yedi, yanlış yüzde on üç. İyi bir insan olmak zaten ahlaklı bir insan olmakla eşdeğer durumda. O yüzden iyiyi seçmek en büyük felsefemiz olsun, yaşam felsefemiz. Peki o zaman alalım sekizinci sorumuzu ekranlara. Çok sevdiğimiz bir film Dondurmam Kaymak isimli film nerede çekilmiştir? A. Bodrum, B. Bursa, C. Muğla, D. Manisa. Şimdi burada biliyorum, eminim ikisi arasında gidip geliyorsunuz. İkisi arasında gidip geliniliyor. Ee, ama bileceğinizden eminim. Kolaylık olsun diye baş harfi B diyeyim.
Beş, baş harfi B diyeyim. Son iki, son bir zaman doldu. Ekranlara gelsin. C olacak seçenek. Doğru yanıt Muğla. Ben bilerek bu sefer kopyayı tersten verdim. yüzde yetmiş beş, do- yanlış yüzde yirmi beş. Her zaman doğruyu veremem. Her zaman da düşüneceksiniz. Öyle sorgulama her zaman olacak. Yani uyumak yok. Dik duruyoruz ve canlı duruyoruz. Yönetmenim, taktikler iyi mi? <laughs> Diyor ki beni de yanılttın, tebrik ederim. Öyle her zaman güvenmek yok sonsuz. Dokuzuncu sorumuz gelsin ekranlara. Tiramisu tatlısı hangi ülke mutfağındandır? Ne severim? A. Japonya, B. Fransa, C. İtalya, D. Amerika. Yani tiramisu bir kere e, kesinlikle Türk tatlısı <laughs> olması gerekiyor. Ben Türkiye'den yanayım. Çok müthiş bir tatlı ama tabii ki e, Avrupa taraflarında diyelim. Avrupa'dan bir yer. Yani Japonya değil. Zaman doldu. Ekranlara gelsin. C. İtalya doğru yüzde yetmiş sekiz, yanlış yüzde yirmi iki efendim. Tebrik ediyorum. İtalya mutfağına ait ve harika bir tatlı. onuncu soruyu alalım mı ekranlara? onuncu sorumuz gelsin. Tafta kelimesi size neyi hatırlatıyor? A. Kumaş, B. Gemicilik, C. Seyahat, D. Kütüphane. Evet, tafta. Değil mi? Ne geliyor aklınıza ilk? Evet. Doğru. Arka taraf arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım hemen bildiler. Tafta ne deriz? Yani nasıl bir şey? Oradan hemen anlayabilirsiniz. Bakalım son altı saniye, son üç saniye. Zaman doldu. Ekranlarda görelim. Gelsin. A kumaş. Doğru yüzde yetmiş altı, yanlış yüzde yirmi dört. Efendim şimdi on birinci soruya kadar geldik. Yarışmaya katılmak isterseniz sağdaki Q R kodunu okutuyorsunuz. Şu an bile yarışmaya girseniz son iki sorumuz iki yüz elli puan değerinde. on üçüncü sorumuz var. Sosyal medya sorusu elli beş puan değerinde. Yani şu an bile girseniz hızlı sonuçlar alabilir ve derece yapabilirsiniz. Hem ilk ona girebilirsiniz hem de birinci olabilirsiniz. Hala hakkınız devam ederken Q R kodunu okutmayı unutmayın. Ben de size zaman kazandırıyorum bu arada. Peki hazırsak on birinci soruyu alalım ekranlara. Aşağıdakilerden hangisi sera gazı değildir? A. Karbondioksit, B. Metan, C. Azot, D. Su buharı. Güzel soru. Bak, güzel bir bilgi sorusu yani. İnsan şuraya direkt baktığında ekrana böyle bir şüpheye düşüyor. Diyor ya bir dakika o muydu bu muydu falan diye ama Ya şimdi ben bir kopya vereceğim ama güveneceksiniz, güvenmeyeceksiniz pek emin değilim. Vermeyeyim en iyisi, siz bilin yüzde kaç bilecek, zaman doldu. Gelsin ekranlara, görelim. C azot doğru yüzde yirmi bir, yanlış yüzde yetmiş dokuz ve öğrenmiş olduk. Bir daha böyle bir soru gelirse bunu buradan öğrendiniz arkadaşlar. Şimdi on ikinci soru, güzel bir soru geliyor. Bakın bu da güzel bir bilgi sorusu. Ekranları alalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın bakanı kimdir? A. Tansu Çiller, B. Türkan, Türkan Akyol, C. Meral Akşener, D. Güldal Akşit. Bak büyük bir ipucu vereyim mi size? Bir kere e, hani A ve C değil. Hadi size büyük bir şey verdim, ipucu verdim. Güvenin bana bu sefer. <laughs> Bana bu sefer güvenin. A ve C değil. Sakın oralara gitmeyin. Zaman doldu. Ekranlara gelsin. B. Türkan Akyol doğru yüzde elli iki, yanlış yüzde kırk sekiz. Sosyal medya sorusuna efendim geldik. Sosyal medyada sorumuzu yayınlıyoruz. Twitter, Facebook, Instagram hesaplarımızdan kontrol edebilir. Sorumuza önden ulaşabilirsiniz. O zaman ekranları alalım. Peyk kelimesi aşağıdakilerden hangi anlama gelir? A. Uydu, B. Galaksi, C. Uzay, D. Güneş. Bunu da astronomi ve astroloji ile ilgileniyor olduğum için biliyorum ne olduğunu. Ee, bileceğinizden eminim. Dünyamızın neyi diyoruz? Hiç kopya vermiyorum. Hiç, hiç vermiyorum. Yani U'la başlıyor. Zaman doldu, ekranlara gelsin. A uydu, yüzde seksen doğru, yanlış yüzde yirmi efendim. Tebrik ediyoruz. O zaman nereye gidiyoruz? Hadi bakalım. Ee, ne ölçeceğim? Neyi sayacağım? Merak etmiyor değilim. Bakalım. Bonibonlarımız burada, renkli şekerlerimiz var ve tabii ki şurada da misketlerimiz var. Sesleri duyuyorsunuz. Evet. Şimdi o zaman hazırsak basıyoruz bakalım tartımıza. Kasemizi koyuyoruz. Buradan daramızı alıyoruz. Şöyle küçük minik size iki üç tane renkli şeker atayım. Bakın şu kadarı iki gram. Sağ koyalım. Hadi şöyle yapayım. Ay nasıl da renkli renkli, nasıl güzel. Soru gelsin. Kasede kaç gram renkli şeker vardır? üç. üç yüz sizde?
iki yüz elli. Yani sanki bence de öyle gibi. Söyle net. Net cevap. iki yüz kırk beş diyorsun. Ben de net cevap vereyim mi? iki yüz yetmiş diyorum. Net çıkarmışım. Çok merak ediyorum. Şuradan baksam ne olacak? Ya. Ya ne olur azıcık zaman doldu. Bakalım. Aa, bu ne ya? Bu ne? İyi, itiraz <laughs> atarmışım. Bu ne? Böyle şey mi olur? Şuradan bastırayım. Biraz. <laughs> Tamam. Gelsin o zaman. Hadi bakalım. Bilemedik ya. Bilemedik. Tüh. Yine bilemedik. Şimdi bilyeler. Çok da ağırlar. Koyuyorum. Vallahi şöyle koydum. Tamam, hızlı koyuyorum. Tamam. Soru gelsin ekranlara. Kasede kaç adet misket vardır? Ben söylüyorum otuz. <laughs> Ya da yirmi sekiz olabilir mi ya? Sanki otuz, otuz beş. otuz beş diyoruz biz. Biz ortak karar <laughs> verdik bu sefer. Baktık tek başımıza karar veremiyoruz. otuz beş dedik. Sen kırk üç mü diyorsun? Tamam, kırk üç diyorlar içeriden. Çok merak ediyorum ben de. Vallahi çok ilginç bir duruşu var. <laughs> Çok heyecan verici. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Arka tarafı kutluyoruz, bildiler, tebrik ediyoruz. Valla biz e, bilemedik ama olsun, bu seferlik böyle olsun. Günün kazanına da reklamlardan sonra bakalım kimler bilmiş, kimler bilememiş. Bekliyoruz sizi reklam sonrası.
O zaman çok bekletmeden günün kazananını ekranlarda alkışlarla bir görelim mi? Gelsin bakalım alkışlarla. Aleyna kazanmış. Tebrik ediyoruz, puan beş yüz elli beş virgül yetmiş bir. Kutluyoruz. Biz de kocaman alkışlıyoruz. Üçüncü kez katılıyor, kazanıyor. Tebrikler. on dört doğru da bir yanlışı var. Son misket sorumuzu bilmiş. E, gram renkli şekerler değil ama misketi bilmiş ve tam bilmiş. Gerçekten tebrik ediyoruz, kutluyoruz efendim. Çok güzel bir şekilde yarışıyorsunuz. Bravo valla. Ee, bunu başarmak da çok önemli. Buradaki bilgi yarışmasına katılmak çok değerli. Bu bilgileri öğrenmek çok güzel. Sizlerle olmak zaten keyifli diyoruz. Çözen Kazanır e, yarışmamıza eğer şayet isterseniz akşam saat dokuzda sevgili arkadaşım Alper'in sunumuyla da dahil olabilir. Tekrar yarışabilir, tekrar kazanabilirsiniz. Katılmak istiyorsanız sağdaki Q R kodunu okutuyorsunuz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.